Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe hakka tukâtih ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Ya eyyühen nâsu ittakû rabbekumul lezî halakakum min nefsin vâhideh ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîran ve nisâ'a vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fawzen azîmâ. Amma ba'du fe inne asdaqal kelâmi kelâmullâh ve hayral hedyi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Ve ba'du, muhterem kardeşlerim, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Kardeşlerim, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bir hadisi şerifinde buyuruyor ki, İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Yaptığınız zaman birbirinizi sevecek bir şeyi size göstereyim mi? Afşu selame beynekum. Kendi aranızda selamı yayın buyurur Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Şimdi iman etmeyen bir kimse ne yapamıyormuş? Cennete giremiyormuş. Ve birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız diyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Öyleyse burada korunması gereken bir esas var. Birincisi iman esası ve o imanı koruyacak olan insanların birbirini sevmesi, kardeş olması.
Nasıl ki insanın imanı muhafaza edebilmesi zor ise kardeşlerim, buna bağlı olarak, buna paralel olarak kişinin Müslümanlar arasındaki kardeşliğini koruyabilmesi de yine imanına bağlıdır. Yani bu ne demektir? Bu şu demektir. Siz ne kadar imanı sahip iseniz, imanınız ne kadar kuvvetli ise, kardeşleriniz arasındaki bağ da kardeşlik, mümin kardeşlik, İslam kardeşliği de o derece kuvvetli demektir. Ama ne zaman ki İslam'a, imana olan bağınız, iman dereceniz azalırsa, buna paralel olarak da ne yapar? Birbiriniz aranızdaki İslam kardeşliği, iman kardeşliği de o derece zayıflar. O yüzden imanı korumak nasıl zor ise, aynı şekilde buna paralel olarak İslam kardeşliğini korumak da o, o kadar zordur kardeşler. Ben bu dersimde Allah izin verirse bu kardeşlik sevgisini nefrete dönüştüren bazı sebepler var. Hepimiz bir sosyal hayat yaşıyoruz. Ve Allah Azze ve Celle'nin Müslüman olarak bizleri kardeş kılmasıyla da nedir? Müslümanlar kardeştir, müminler kardeştir emri gereğince kim şehadet ederse, şehadet kelimesini söylerse veya Müslümansa diğer Müslüman da nedir? Onun kardeşi olmuştur. Kardeş hükmünü birbirine bağlamıştır Allah Azze ve Celle. Ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımız zaman biliyorsunuz muhacirli, muhacir Müslümanlar, yani Mekkeli Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret ettiklerinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın o insanlar arasında yaptığı tek şey, ilk şey neydi? Onları birbirine kardeş yapmasıydı. Evet, ta günüm o zamandan bu zamana kadar müminler nedir? İnnemel mu'minûne ihvetun, muhakkak ki müminler birbirleriyle kardeştir emriyle nedir? Müminler birbirlerine kardeştir ve kıyamete kadar da böyle devam edecektir. Şimdi İslam kardeşliğini bozan ve bütünüyle ortadan kaldıran temel bazı sebepler var kardeşler. Eğer bunlardan uzak durur isek İnşallah hem İslam kardeşliğimizi hem de imanımızı muhafaza ederiz. Bunlar hem dış etkenler hem de Müslümanın kendisiyle alakalı olan bazı sebeplerdir. Ki bunların en başında bir Müslümanı ilgilendiren iki ana başlık kötü ahlak ve tarafgirlik propagandası yapmak.
Biliyorsunuz ahlak denildiği zaman bir Müslümanın tabiatını, içindekini, huyunu veya Müslümanın arkadaşıyla ve toplumuyla olan alakası anlaşılır. Ahlak denildiği zaman Allah Azze ve Celle inneke le'alâ hulukin azîm. Muhakkak ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Sen yüce bir ahlaka sahipsin. Peki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam da bizim için en güzel örnekler yok mu? Hem ibadet konularında Allah Resulü aleyhissalatu vesselama uymamız gerektiği gibi ahlak konusunda da nedir? Bizim Allah Resulü aleyhissalatu vesselama uymamız gerekmektedir. Ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ben ahlakın güzel olanını tamamlamak için gönderildim buyurur Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Şimdi kötü ahlak deyince bireylere musallat olan, zamanla onların İslami şahsiyetlerini bozan ve onları kötü kişiler haline getiren huylardır kötü ahlak. Ki bunların en başında da bencillik ve kıskançlık gelir kardeşler. Ki sohbetten önce konusu geçti. Bencillik nedir? İnsanın hep kendi menfaatini düşünmesidir. Hep kendi çıkarlarını düşünmesidir. Onun için kendi menfaati her şeyin önündedir. Bunun içinde kardeşlik de, iman kardeşliği de nedir? Dahildir. Daima hep ben, hep ben, hani derler ya hep bana, Rabbena, her zaman kendisini düşünür. Başka Müslüman kardeşini düşünmesinde veya onun ihtiyaçlarını gidermesinde, onun sıkıntısını gidermesinde herhangi bir şey yapmaz ve her zaman bencillik yapar. O yüzden ikincisi de nedir? Müslümanın bir Müslümanı kıskanç, kıskan, kıskançlık beslemesidir. Bazen bu kıskançlık nasıl zuhur eder kardeşlerim? Mesela eğer kendisinden ilim olarak, ahlak olarak, edep olarak veya maddiyet olarak gördüğü bir kimsenin nedir? Bazen onda işte o nimetin zevalini gitmesini isteyerek o insanı kıskanır ve türlü hilelere başvurarak ondan o nimetin gitmesini e, sağlamaya çalışır veya da ne yapar? Kıskançlık kendisini ondan uzaklaşmasına sebep olur. O yüzden bir Müslümanın bir Müslümanı kıskanması, Neyle gündeme gelir? Mesela Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir Müslümana iki şeyde haset edilir. Yani gıpta edilir. Birincisi kimdir diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Kendisine Kur'an verilmiş. Yani Allah Azze ve Celle ona Kur'an öğretmiş. Hafız olmuş. Kur'an ilimlerini öğrenmiş. Onunla diyor geceleyin ne yapar? Kur'an'la gece namazı kılar. Gündüzleyin de onunla hükmeder diyor Allah Resulü Aleyhisselam. İşte böyle kimseye ne yaparsınız? Haset edersiniz, yani gıpta edersiniz. Kıskanmak yok. İkincisi de Allah Azze ve Celle'nin kendisine mal verdiği, o kimsenin de gece gündüz o malı Allah yolunda harcadığı kimseye de haset yani gıpta edersiniz. Bunun bir üçüncüsü yoktur kardeşler. Ve bu da nedir? Hep bir hayırda yarışmaktır. Ama siz kıskanırsanız ve kıskanma neticesinde o nimetin o kimseden zevalini isterseniz nedir? İslam bunu kesinlikle yasaklamıştır. Kıskançlık kötü sonuçlara yol açan bir hastalık. Ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam çeşitli münasebetlerle Müslümanların birbirini kıskanmasını, kıskanmamasını emrederek birbirinizi kıskanmayın buyurarak, çünkü ateşin odunu yediği gibi kıskançlık da diyor iyi amellerinizi yer, yer, yer bitirir buyuruyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Müslümanların arasındaki kardeşlik bağını bitiren en büyük sebeplerden, yok eden en büyük sebeplerden bir tanesi de gıybettir kardeşler. Gıybet nedir? Allah Resulü aleyhissalatu vesselam gıybetin tanımını yaparken zikruka ahaka bima yakrah. Kardeşin orada olmaz iken, kardeşinin olmadığı bir ortamda onun duyduğu zaman hoşuna gitmeyen sözler söylemendir diyor Allah Resulü Aleyhisselam gıybetin tanımını yaparken. Ayşe anamız radıyallahu anh'a diyor ki ey Allah'ın Resulü, şayet o söylediğim söz, o bahsettiğim konu o insanda varsa, Allah Resulü diyor ki işte o zaman gıybet yapmış olursun. Eğer söylediğin söz onda yoksa o zaman ne yapmış olursun? İftira atmış olursun buyuruyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. O yüzden gıybet hakikaten toplumumuzda çok hızlı yayılan bir hastalık haline gelmiş ve birçok insanın da maalesef bu hastalıktan kurtulamayacak şekilde o hastalığa bulaştığını görür olmuşuzdur. Ve neredeyse insanlar gıybetin yapılmadığı bir ortamda neredeyse oturamaz olmuşlardır. O yüzden bir insanın gıybetten kendini alabilmesi için tedavi edebileceği en güzel söz nedir biliyor musunuz? Allah Resulü Selam bu konuda ya hayır söyle ya da sus buyuruyor aleyhissalatu vesselam. O yüzden Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de de gıybetle alakalı olarak sizden biriniz diyor ölü kardeşinin etini yemeyi ister mi diyor. Tiksindiniz değil mi buyuruyor Allah, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de. Yani bir kimsenin gıybetini yapmayı tıpkı onun ölü etini yiyen bir kimseye benzetiyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam.
Selamünaleyküm.
Yine aynı şekilde Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bir gün iki kişinin kendisi konusunda recm edilerek öldürülmüş bir sahabenin arkasından iki kişinin konuştuğunu görüyor. Bunun üzerine Allah Resulü aleyhissalatu vesselam orada bulunan ölmüş bir eşek leşini göstererek bunları, bunu yiyin diyor. Sahabeler diyor ki Allah'ın Resulü bize ölmüş bir eşeğin leşini yememizi mi emrediyorsun? Sizin şu anda diyor o kardeşiniz, ölmüş kardeşiniz hakkında yaptığınız gıybet bundan daha da kötüdür, berbattır buyurarak Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu gıybetin ne kadar da çirkin bir fiil olduğunu gösteriyor. O yüzden gıybetle alakalı hem Kur'an-ı Kerim'de hem de Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ölü kardeşinin etini yemek gibidir diyerek insanları bundan tiksindirmeyi hedeflemiştir. Ki bu da böyledir. Çünkü bir gün Allah Resulü aleyhissalatu vesselam zamanında ortalığı diyor çok iğrenç bir koku aldı. Bizler bunlar nedir, bu koku nedir diye sorduğumuzda Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu müminlerin gıybetini yapan kimselerin kokusudur buyurdu Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Yine kardeşlerim, İslam kardeşliğini, iman kardeşliğini bozan sebeplerden bir tanesi de nemmamcılıktır. Yani laf taşımaktır. Laf taşımak nedir? Bir kimse bir kimsenin hakkında olumsuz bir şeyler söyler. Bu da gider ne yapar? O olumsuz söylediği kimseye sırf o iki Müslümanın arasını açmak maksadıyla ne yapar? Gider o sözü ona haber verir. Ki bu nemmamcılık yani laf taşımacılık olayına baktığımız zaman kardeşlerim, gıybetten daha kötü bir mesele olduğunu anlıyoruz. Neden? Çünkü gıybet edildiği zaman bir kardeşinin hakkında duyduğu zaman onun hoşlanmayacağı bir sözü söylediğiniz zaman olur ki o insan bazen bu gıybeti ne yapamaz? Duyamayabilir, duymayabilir. Tabii ki size gene günahı vardır. Tıpkı ölü kardeşinin etini yemek gibidir diyor gıybet Allah Azze ve Celle. Ama laf taşımakta nedir? Direkt adama lafı götürdüğünüz için ne yapıyorsunuz? Direkt fesada uğramasına sebep oluyorsunuz ki iman kardeşliğini bozan en büyük sebeplerden bir tanesi de nedir?
Bu e, laf taşımalıktır, nemmamcılıktır ki Allah Resulü Selam nemmam cennete giremeyecektir buyurmuştur Allah Resulü Selam. Yine laf taşımakla alakalı bunun ne kadar etkisinin hızlı olduğunu, Müslümanların arasını bozmada ne kadar büyük bir silah olduğunu bir söz e, anlatırken diyorlar ki bir büyücünün bir senede yapamayacağı o bozgunculuğu laf götürüp getiren yalancı bir kimse bir anda yapıverir diyor. Evet, bazen kişi şuurlu veya şuursuz farkına varmadan kasıtlı veya kasıtsız olarak eğer bir kimsenin lafını size getiriyorsa, ki bu dediğim gibi İslam'da nemmamcılıktır, laf taşımacılıktır. Bir Müslümanın ona karşı takılacağı tavır veya söyleyeceği en etkili söz şu olmalıdır. Şeytan senden başka bu lafı getirecek başka bir aracı, başka bir postacı bulamadı. Hakikaten kardeşlerim, baktığımız zaman laf taşımacılıkta lafın taşındığı zaman arayı bozan bir mesele, kardeşliği bozan bir mesele. Neden benim kardeşimle aram bozulsun? Öyleyse bu sözü söylediğimiz zaman nedir? Ee, inşallah hem siz bu kötülüğe de e, bir yerde mani olmuş olursunuz. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler, eğer fasık bir topluluk size bir haber getirirse onu araştırın diyor Allah Azze ve Celle. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz de sonra yaptığınıza pişman olursunuz buyuruyor Allah Azze ve Celle. Evet. Yine Müslümanların kardeşliğini zayıflatan ve hatta bozan sebeplerden bir tanesi de dargınlıktır, küskün kalmaktır kardeşler. Konuyla alakalı Allah Resulü aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, bir kimsenin diyor, bir müminin üç günden fazla mümin kardeşine küs kalması helal değildir buyurur Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Çünkü ikisi bir, bir, bir araya gelseler birisi kafasını bir tarafa çevirir, birisi kafasını bir tarafa çevirir ve bu ikisinden diyor küs olan kimseden hangisi selama daha önce başlar ise o ondan daha hayırlıdır buyuruyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Yani ecri götüren, sevabı götüren o ilk selama başlayıp kırgınlığı ortadan kaldıran kimsedir buyurur Allah Resulü aleyhisselam. Ve yine buyuruyor ki kardeşi ile bir yıl dargın kalan kimse onun kanını akıtmış gibidir buyurur Allah Resulü aleyhisselam. Yani günah olarak bu kadar günaha sahip olacağını bildirir Allah Resulü aleyhisselam. Yine buyurur ki cennet kapıları pazartesi ve perşembe günleri açılır.
Bununla alakalı biliyorsunuz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam pazartesi ve perşembe günleri oruç tutardı. Ve ümmetinden de, çünkü sünnet oruçtur, tutabilene ne, nedir? Güzel bir ameldir. Çünkü e, cennet kapıları açılır diyor ve ameller Allah'a arz olunur. Kendisiyle kardeşi arasında husumet olanlar hariç Allah'a şirk koşmamış bütün kullar bağışlanır. Aralarında husumet olan hak, olanlar hakkında ise şöyle buyrulur. Şu ikisini barışana kadar bekletin. Çünkü ikisini barışana kadar bekletin, şu ikisini barışana kadar bekletin. Hatta bir hadiste bu kötü akıbetin cehenneme girmeye yol açacağını bildiriyor Allah Resulü Selam. Ki kim üçten üç günden fazla mümin kardeşiyle küs kalırsa cehenneme girer buyurur Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yine iman kardeşliğini zayıflatan, yok eden sebeplerden bir tanesi de suizandır kardeşlerim. Yani bir Müslümanın bir Müslüman hakkında kötü zan beslemesi, kendisine karşı olan düşüncelerinin kötü olduğuna inanması ve yine onun mahremiyet ve kusurlarını araştırmak, ondan yüz çevirmek ve ona sırt dönmektir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir Müslüman, bir mümin, bir Müslümanın yardımında olduğu müddetçe, ona yardım ettiği müddetçe Allah Azze ve Celle de onun yardımında olur diyor. Kim bir Müslümana yardım ederse Allah da ona yardım eder buyurur Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam. Yine hiçbir zaman suiz, e, Müslümanların suiz, birbirlerine karşı suizanda bulunmamalarını emretmiş ve Allah Resulü Aleyhisselam e, suizandan kaçının, çünkü suizan sözlerin en yalanıdır. Birbirinizin mahremiyet ve kusurunu araştırmayın. Kötülükte yarışmayın, birbirinizi kıskanmayın, birbirinize nefret ve öfke duymayın ve sırt çevirmeyin ve ey Allah'ın kulları kardeşler olun buyurur Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. O yüzden yine İslam dini Müslümanların bir aradayken birbirleriyle fısıldaşmalarını da yasaklamıştır. Bir üç kişi bir arada ise iki kişi bir kişiyi bırakıp da sakın kendi aralarında fısıldaşmasınlar buyurur Allah Resulü Aleyhisselam. Çünkü neden? Üçüncü kişi haklı olarak acaba o ikisi benim hakkımda mı konuşuyorlar diyerek ne yapabilir? Suizanda bulunarak o iki kişiye karşı kalbinde bir kin, nefret ne yapabilir? Oluşabilir. O yüzden bunu da engellemek için bu fısıldaşmanın da ne yapılması? Giderilmesi gerekmektedir. Evet. Yine Bu e, Müslümanların arasındaki kardeşliği bozan en önemli sebeplerden bir tanesi de kardeşlerim tarafgirlik propagandasıdır. Bu ne demektir? İnsanın kendisiyle arasında bağ kurduğu yahut sahiplendiği bir düşünceyi, bir ideolojiyi, bu düşüncenin meydana getirdiği her türlü sosyal, kültürel, ekonomik, siyasal yapıyı sırf akrabalık, soydaşlık ve mensubiyet duygularıyla zalimce ve haksız davranışları karşısında bile savunması ve korumasıdır. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki Unsur ahâke zalimen ev mazlumen. Zalim de olsa, mazlum da olsa kardeşine yardım et diyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Sahabe diyor ki ey Allah'ın Resulü, bu mazlumdur, zulme uğramıştır, tamam ona yardım edelim. Peki zalime karşı nasıl yardım edeceğiz? Allah Resulü diyor ki siz de onun zulmüne engel olarak ne yapın? O zalim kardeşinize yardım edin. Yani zulmünden engel olun. Ama bir kimse sırf kavmiyetçiliğinden dolayı eğer zalim kişiye zulmünde yardım ederse o da nedir? O yaptığı şeyde ortaktır ki o da aynı fiili yapmıştır. Çünkü e, zulüm ve haksızlık halinde olan kavmine yardım eden kimse de aynı o kimse gibidir. Allah Resulü diyor ki her kim körü körüne bir sancağın altında tarafkirlik propagandası yaparken ya da yardım ve destek sağlarken ölürse onun ölümü cahiliye ölümüdür. Evet kardeşlerim. Son olarak Müslümanlar şunu kesinlikle unutmamalıdır ki onlar dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar. Biz Müslümanlar dünyanın neresinde olursak olalım. Ve hangi devirde yaşamış bulunurlarsa bulunsunlar, Allah tarafından Müslümanlar birbirlerine kardeş kılınmışlardır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiğinde Mekke'den gelen muhacirlerin her birini Medineli Müslümanlardan biriyle kardeş yaparak böylece toplum binasını İslam kardeşliği temeli üzerine kurmuştur. Ki bugün toplum dayanışması denilen ve bir türlü gerçekleştirilemeyen, gerçekleştirilemeyen bu oluşu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam daha İslam'ın ilk toplumunu oluşturduğunda ne yapmıştı? Bunu başarmıştı. O toplum dayanışmasını daha ilk Medine'ye gelir gelmez o Mekkeli muhacirler ile, ile Medineli Ensar arasında yapmıştı. Ve birbirlerini ne yaptı? Kardeş ilan etmişti. O yüzden aynı dine inanan, Aynı kıbleye yönelen, aynı kitaba, kutsal kitaba inanan, aynı peygambere ümmet olan Müslümanların ırkları, dilleri, yaşadıkları coğrafyaları, cinsiyetleri ne olursa olsun onların birbirlerinden ayrılmaları asla ve asla mümkün değildir. Çünkü Allah Resulü aleyhissalatu vesselam müminleri, Müslümanları tarif ederken tıpkı bir binanın taşlarını oluşturan ve birbirine kenetlenmiş tuğlalar gibi olduğunu bildiriyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Ve bir bedene benzetiyor, tek bir vücuda benzetiyor. Eğer diyor o vücuttan bir organ, bir dişi, bir kafası ağrısa diğer organlar da ne yapar? Ona ateşle veya uykusuzlukla eşlik ederler diyor. O yüzden nerede Müslümanın bir kaygısı, bir derdi olsa bizim de nedir? Kaygımız da, derdimiz de onunla beraberdir kardeşlerim. O yüzden birbirimizi sıkıntıya düşürecek ve birbirimizi birbirimizden uzaklaştıracak davranışlardan uzak durmalıyız ve içimizdeki bu sevgiyi, Müslüman kardeşimize karşı olan sevgimizi iman nispetinde, çünkü başta, sohbetimizin başında dediğimiz gibi insanın imanı ne kadar fazlaysa kardeşiyle beraber olan bağı da o kadar yüksektir kardeşlerim. İman azaldıkça ne olacaktır? O kardeşlik bağları da azalacaktır. Ve başta söylediğimiz hadisin sonunda Allah Resulü Aleyhisselam bu kardeşliği birbirine pekiştirecek bir ilaç veriyor. Bir reçete yazıyor ve aranızda selamı yayın diyor Allah Resulü Aleyhisselam. O yüzden toplumda, hepimizin yaşadığı toplumda insanlar birbirine küstükleri zaman yaptıkları ilk şey nedir kardeşlerim? Selamı keserler. Halbuki sünnete uysalar, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın reçetesini kabul etmiş olsalardı ve selamı devam etmiş, ettirmiş olsalardı, inanın kırgınlıktan hiçbir eser ne olmayacaktı? Kalmayacaktı. Ama üç günden fazla ki caiz olan en büyük haddir bu. İnsanlar bunu da aşarak yıllar boyu birbirlerine, birbirlerine selamı kesmişler ve sonunda birbirlerini Müslüman görmemeye kadar işi ne yapmışlardır? İlerlettirmişlerdir. O yüzden kardeşliğimize dikkat etmemiz gerekir. Çünkü direkt imanla alakalı bir meseledir kardeşler. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Yaptığınızda birbirinizi sevecek bir şey söyleyeyim mi? Efşu selama beynekum, kendi aranızda selamı yayın buyurur Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. O yüzden kardeşlerim, her şeye kadir olan, gönüllerimizi, kalplerimizi dilediği gibi çeviren Rabbimizden niyazımız şudur ki, Müslümanlar arasında, yaşadıkları toplumda sosyal barışın, her türlü ilerleme ve kalkınmanın da garantisi durumunda olan İslam kardeşliği bağını bizim aramızda güçlendirsin. Müslümanları ensar ve muhacirler gibi kardeş yapsın. Bu şuuru ve yaklaşımları bizlere bahşetsin. Bu kardeşliği yıpratacak, onu zayıflatacak ve sonuçta da onu ortadan kaldıracak her türlü kötü tutum ve davranışlardan da bizleri uzak tutsun. Allahümme amin. Bizlere Allah Azze ve Celle merhamet etsin kardeşlerim. Birbirini Allah için seven, Allah için bir araya gelen ve Allah için ayrılan kullarından eylesin. Allahümme amin. Evet, benim diyeceklerim bu kadar kardeşlerim. Allah Azze ve Celle hakkı hak bilip hakka tabi olan, batılı da batıl bilip batıldan sakınan kullarından eylesin. Allah'ım seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi, senin sevgine yaklaştıracak her ameli sevmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allahümme amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruka ve atubu ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.